Mevzi kaybetmek, mevzi kazanmak. Yazan, yerel yönetim uzmanı ve yazar Ahmet Aydın. Bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterir. Her nedense bu yazıyı kaleme alırken bu özdeyiş aklıma geldi. Öncelikle bu yazı hiç kimseye cevap veya bir şeyi ispatlama çabası değildir. Sadece şunu belirtmek isterim, bazı şeyleri karşı mahalleye, yani farklı düşündüğümüz siyasal yapılara bırakmak gibi bir geleneğimiz vardı. Güzel olan bir gelişme ise farklı ideolojilerin artık karşı mahallenin alanına girdiğini görüyoruz. Bu tespitle beraber bir anekdot aktarmak isterim. Mustafa Balbay'ın Orta Asya gezisi sonrasında benim evimde yaptığı bir fotoğraf gösterisinde güzel bir tespit yapmıştı. Bizler dış Türkler meselesini M H P'ye bırakmışız. Çok doğru bir tespitti. Dinsel meselelerde tarikatların eline bırakılmış, birkaç hadis uyduran din alimi ve oluşturduğu cemaatin lideri olmuş. Bu tespiti birçok İslam aydını da paylaşmaktadır. Ortada Kur'an dini denen bir kavram oluşmuş ve buna sapıklık diyen birçok tarikat türemiştir. Sert ve hırçın bir kavga karşı mahallede sürüp gitmektedir. Karşı mahallenin alanına girince bu hırçınlığın bize de yöneldiği hemen kendini gösteriyor. Kel, fodul, sapık noktasından, tarafıma ulaşan, ulaşamayan hakaretler yapılıyor. Bu tür şeylerin beni etkilemeyeceğini, hırçın yapıma rağmen daha da sakinleştireceğini yakın çevrem bilir. on iki Eylül sürecini bedel ödeyerek yaşamış bir insan olarak bunları kenara koyuyorum. Asıl konuya girmeden birkaç sözle mevzi üzerine etmek isterim. İkinci Kurtuluş Savaşı süreci içinde olduğumuzu hatırlatarak, hilafetin getirilmesine çalışıldığı, bu uğurda her şeyin mübah sayıldığı, her türlü gücün kullanıldığı, devletin ve emperyal devletlerin desteğiyle, tersanelerimize dahi girildiği bir dönemdeyiz. Bu yazıyla içeri alırlar mı kaygısı taşımıyorum desem yalandır. Ah, şu beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun gereği elimiz kolumuz bağlı diyor. İdris Günaydın, hem kel hem fodul dediği yazıma cevap verirken, kamuoyunun değerlendirmesine sunuyorum, beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun, Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında, kanun veya beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun, kamuoyunda anıldığı şekliyle Atatürk'ü Koruma Kanunu, yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz elli bir'de, kabul edilmiş bir lese majeste kanunudur. Konusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına karşı işlenecek suçlardır. Alıntıdır. Allah'ını seven söylesin. Kim bu kanunu takıyor? En tepeden en alta kadar. Mevzi konusuna gelmek istiyorum. Böylesi bir dönemde çok önemli bir mevziyi yani yerel yönetimi kaptırmak çok önemli bir kayıptır. Bunun sonuçlarını görüyoruz, göreceğiz. Yerel yönetimlerle ilgili daha çok konuşacağız. YouTube'da bir kanal hazırlığımız var. Kaybedilmiş bir mevzi yerine bir yeni mevzi oluşturmak gerekliliğini birlikte yaşayacağız. Bu nedenle yeni bir mevzi oluşturacağız. Gelelim Şeyh İdris konusuna. Geçen yaz fındık döneminde Şeyh İdris Türbesi ve mezarlığa her zamanki gibi ziyarete gittim. Çünkü babam ve sülale büyüklerimin yanı sıra Şeyh İdris soyundan gelen akraba sülalelerinde mezarlığı aynı yer. Şeyh İdris Camii'nin restorasyonu yapılıyordu.
Üç tane vasıfsız inşaat işçisinin çalıştığını gördüm, doğu kökenli gurbetçi işçi olduklarını sanıyorum. yedi yüz yıllık Selçuklu mimarisi ile yapıldığını söyleyenlere soruyorum. Tarihi eser restorasyonu için kim nerelerden nasıl izin aldı? Rölevesi, restorasyon yapım bilgileri niçin niye bilgi olarak inşaat alanında asılı değildi? Dilerim İdris Günaydın kahvaltı yaptığı devlet yetkililerinden öğrenip bizi bilgilendirir. Aksi halde geçmişte mezar taşlarının toplanıp kaybolması, Şeyh İdris'in türbesinin yıkılıp, zengin bir ailenin masraftan kaçmadan yaptığı anıt gibi bir mezardan sonra, neye göre yapıldığı bilinmeyen bir türbe. Bu gidişle, tekkede bulunan geyik boynuzları ve bazı Alevi emaretlerini içeren objelerin yok edilerek, Alevilik izlerinin üstünün örtüldüğüne inanacağım. Bu arada iki yanlış anlaşılmayı düzeltmek isterim. İlk yazımda Birinci Dünya Savaşı yerine İkinci Dünya Savaşı yazılmış, uyaran abiye teşekkür ederim. Eksik olan yazılan ve doğal olarak yanlış anlaşılan diğer konuda Trabzon'un fethine Şeyh İdris'in katılması konusu. Yücel Kaya'nın uyarısı doğrudur. Önce Giresun bölgesi fetih edilmiş sonra Trabzon fethi olmuştur. Bölgede İskan Giresun fethi dediğimiz şu anki Bulancak bölgesi kasıttır. Anlaşılır olsun diye günümüz yerleşimi adlarıyla verilmiştir, demek ki daha açıklayıcı ve net bilgi aktarmak gerekiyor. Kastedilen dönemde Giresun'a kadar olan bölge Emiroğlu Beyliği'nin hakimiyetinde olup, burası üç ana kesimden oluşuyordu. Her üçü de Osmanlı hakimiyeti öncesi eski Çepni beylerinin idari düzenlemesini aynen yansıtmaktaydı. Nitekim bunlar, Bölüki Pir Kadem Ketuda, Bölüki Mustafa Ketuda ve Bölüki Şemseddin Ketuda adlarını taşıyordu. Buradaki bölükler, eski Çepni beylerinin askeri bünyelerini ortaya koymaktadır. Çepnilik ve Alevilik konulu başka bir başlıkla program yapmayı planlıyorum. Çünkü uzun bir konu. Emiroğlu Beyliği de Osmanlı hakimiyetine girince, Bulancak ve Piraziz bölgesi Bayramlı'ya bağlanmış ve bin dört yüz elli beş tarihinde ilk tahriri yani, kaydetme, kayıt ya da tescil, deftere geçirme yapılmıştır. Feridun Emecen Hoca'nın, Doğu Karadeniz'de İki Kıyı Kasabası'nın Tarihi adlı çalışmasının yetmişinci sayfasında şöyle der. bin altı yüz on üç tarihli defterde yer alan bir kayda nazaran Ali Hoca Köyü, Kızılkaya zeminini elinde bulunduran Şeyh Keramettin'in salih ve mütedeyyin olup bu diyarda nice nüfusun ıslahına sebep olduğundan bahsedilir. bin dört yüz elli beş bin dört yüz seksen beş tahrir kayıtlarında adlarına rastlanan şeyhler mesela Piraziz, Şeyh İdris, Şeyh Musa, Murat Dede ve benzeri, daha ziyade Bulancak bölgesindeki Sufi meşrep zümreleri teşkil ederken, on altıncı yüzyıldan itibaren bölgede bunların da rolüyle gayri sünni anlayışlara sahip Çepni topluluklarının dini temayülleri, devletin vergi muafiyeti sağlama, seyyid grupları içinde kaydetme, cami hizmetine alma ve karşılığında vergi almama gibi uygulamalarla yüksek İslami kalıplara yakınlaştırılmıştır. Tahrir kayıtları Bulancak yöresindeki köy halkı içinde imam, hatip, müderris, duacı unvanlı şahısları işaret eder.
Özellikle bin altı yüz kırk üç tarihli defterde bu konuda pek çok kayıt bulunmakta olması manidardır. Burada bölgenin Türkleşmesine ve kültürel gelişimine katkıda bulunan bir de zaviye bulunmaktadır. Bu zaviyenin kurucusu da Şeyh İdris'tir. Zaviyenin kurulduğu köye de aynı ad verilmiştir. bin dört yüz elli beş tarihinde Şeyh İdris'in sağ olduğu ve Gökçeali'de de toprağı bulunduğu anlaşılıyor. Nefsi Piraziz ve Davut Kethuda'nın kayıtlarına Şeyh İdris Vakfiye kayıtlarında rastlıyoruz. Bahaeddin Yediyıldız Hoca'nın, Ordu Tarihinden İzler kitabı, İstanbul iki bin baskısının, doksan ikinci sayfasında şöyle der: Şeyh İdrisli Köyü'nün kurucusu Şeyh Alioğlu Şeyh İdris'e ait sekiz yüze bin üç yüz doksan yedi doksan sekiz tarihli bir vakfiye sureti, hala Vakıflar Genel Müdürlüğü arşivinde bulunmaktadır. Giresun'un fethinden hemen sonra kurulduğu anlaşılmaktadır. Bu tekke vakfı, fetihten hemen sonra kurulan vakıf, Anadolu'da kurulan vakıf tekkelere çok güzel bir örnektir. Birçok köyün geliri kendisine tahsis edilen bu tekke, misafirleri kabul etmek ve ayende ve revendeyi geleni, gideni, yedirip içirmekle görevliydi. Vakıflar Genel Müdürlüğü arşivindeki bu vakfiye suretindeki tarih sekiz yüz elli beş olması gerekmektedir. Çünkü vakfiye suretindeki Karahisar, I Şarki sancağına Merbut Bazarsuyu kazasına tabi Pir Aziz nahiyesinde Vaki Seyit Şeyh İdris diye devam eden belgede vakfın kuruluş tarihi sene sekiz yüz diye belirtiliyor. bin üç yüz doksan yedi doksan sekiz yıllarına tekabül eden o tarihlerde söz konusu köy ve Bazarsuyu'nun Karahisar-ı Şarki ile hiçbir ilgisi yoktur. Bölge henüz Osmanlılara bile geçmemiştir. Bölgenin Osmanlı Devleti'ne bağlanması bin dört yüz yirmi yedi yılında gerçekleşmiştir. O yıllarda bölge vilayeti Bayramlı Mea İskefsir ve Milas adını almış ve tahriri yapılmıştır. Osmanlı Vakfiye belgesinin Piraziz'in nahiye olarak Bazarsuyu kazasına, onun da Şarki Karahisar'a bağlı olduğu dönemlerde düzenlendiği, önceden tahrip olmuş bir belgenin tarihinin beyan usulüyle yazılmış olduğu anlaşılıyor. Kaldı ki o tarihlerde Pazarsuyu köy statüsündedir. Piraziz diye bir yerleşmede bulunmamaktadır. Yörenin fethinde önemli rol oynamış olan Piraziz bin dört yüz elli beş yılında Sadır ve Musai Küçük Köyü'nde oturmaktadır. Kendisine de bu köyde fetih hakkı olarak hisse verilmiştir. Alıntı Ahmet Aydın, Biz Kimiz, sayfa yüz otuz dokuz. Özel ilgisi olmayanlar için biraz ağır konular oldu ama bu açıklamaları yaparken bölge halkının aydınlatılması gerektiğini düşündüğüm için yazmam gerekiyordu. Artık, Şeyh İdris'i, Piraziz'i, bölgemizi her alanda yalnız bırakmayacağız. Bu zamana kadar biraz boşlanmış olabilir. Bazı alanları karşı mahalleye bırakmış olabiliriz. Artık sesimiz çıkacak. Hepimizin sesi olması için bazen tek bir konu üzerinde yorum ve bilgi aktarımı şeklinde, bazen de konuk alarak her alanda sizlerin sesi olmak adına oluşturduğumuz, Yerelden Genele YouTube kanalımıza üye olun ve çevrenizin de üye olmasını sağlayın. Hiçbir ücret ödemeden üye olup izleyebilir, bilgi ve belge de gönderebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Ahmet Aydın.